Herkese merhabalar. E Tv Türkiye'den Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu yasanın bir an önce çıkması için bastırıyor. Bugün de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndelerdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde EYT çıksın artık bu yasa sesleri gümbür gümbür yankılandı tabiri caizse. Birazdan paylaşacağım bu görüntüleri sizlerle. Görüntüleri paylaşmadan önce hatırlatmak istiyorum. E Tv Türkiye'ye abone olarak, katıl butonuyla bize katılarak, beğen butonuna basarak ve video ve yorumlarınızla bize katılarak, aynı zamanda haber ve videolarımızı paylaşarak bize destek olabilirsiniz sizler de. Sizlerin desteği bizim için çok çok önemli. Bunu her zaman hatırlatıyorum. Hafta içi her gün saat 16.05'te canlı yayınlarla, özel röportajlarla ve haber videolarıyla sizlerle birlikte oluyoruz ve hep birlikte büyük bir aile oluyoruz. Dolayısıyla sizlere yayınlarımızı daha kolaylıkla ulaştırabiliyoruz eğer sizler de bu desteği sağlarsanız. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ankara'da neredeyse deyim yerindeyse çıkartma yaptı EYT Federasyonu. İktidar Partisi'nin EYT ile ilgili muallak açıklamaları, somut bir öneriyle gelmemesi, formüllerin havada uçuşması artık EYT'lilerin sabrını taşırdı ve EYT Federasyonu ekibiyle birlikte Ankara'ya gitti. Bütün siyasi partilerle görüşmeler yapıyorlar. Dün Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısındalardı biliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup toplantısında EYT sesleri yankılanmıştı. Bugün de İYİ Parti grup toplantısına katıldılar. Yine birebir bireysel olarak da görüşmelerini sürdürüyorlar siyasilerle ama grup toplantısında, İYİ Parti'nin de grup toplantısında EYT sesleri yankılandı. Önce bakalım isterseniz neler yaşandı grup toplantısında. Sayın Meral Akşener, EYT Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak ve ekibini anons ederek başladı grup toplantısına. Çok önemliydi, çok kıymetliydi gerçekten de Meral Hanım'ın yaklaşımı bu anlamda. Ve sonrasında EYT ile ilgili açıklamalarda bulundu. Şimdi hep birlikte kulak verelim. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener EYT'lileri nasıl karşıladı?
Buyurun. Buyurun lütfen. Buyurun. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, kıymetli basın mensupları. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Grup toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün grup toplantımızda Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Genel Başkanı, Sağ olun. Genel Başkanı, İl Dernek Başkanı yani ve yöneticilerini misafir ediyoruz. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Grubumuzu şereflendirdiniz. Sağ olun. Kanunun gerektirdiği prim ödeme gün sayısını doldurduğu halde yaklaşık 3 milyon insanımız yaş nedeniyle emekli olamıyor. Yaklaşık 1.8 milyon insanımız da önümüzdeki dönemde maalesef emeklilikte yaşa takılacak. Yani bugün yaklaşık 4.8 milyon halen çalışan veya geçmişte çalışmış olan vatandaşımız EYT mağduru. Ailelerini de kattığımızda 20 milyon insanımız mağdur. Ortada böyle büyük bir mağduriyet olmasına rağmen iktidar bu insanlarımıza emekli olamazsın, gençsin diyor. Özel sektör ise çalışamazsın, yaşlısın diyor. 8 bin gün, 9 bin gün, 10 bin gün prim ödemiş insanlarımıza, çalışanlarımıza sen emekli olamazsın demek haksızlıktır. Düpedüz zulümdür. Bu kadar basit. Biz İYİ Parti olarak kurulduğumuz ilk günden beri EYT'li kardeşlerimizin yanındayız. Bu kardeşlerimiz primlerini ödemişler. Dolayısıyla alacakları emekli maaşını hak etmişler. Uyguladığınız yalan yanlış politikalar ve iş bilmezliğiniz yüzünden ortaya çıkan Sosyal Güvenlik Kurumu açıklarının bedelini bu insanlarımıza ödetemezsiniz muhteremler. Kimse merak etmesin. İYİ Parti iktidarında bu mağduriyeti gidereceğiz. Hesabını, kitabını yaptık. Devletin bu konuda katlanacağı maliyeti de hesapladık. Yapacağımız EYT düzenlemesi bir sosyal yardım değil, haktır. EYT grubunda yer alan prim gün sayısını doldurmuş 3 milyon insanımız yapacağımız düzenlemeden yararlanabilecek. Diğer emekliler gibi sağlık imkanlarına tam olarak erişebilecekler.
Ayrıca herhangi bir başvuru dönemi de öngörmüyoruz. Yani EYT'liler istedikleri zaman müracaat edip düzenlemeden faydalanabilecek. Önümüzdeki dönemde prim gün sayısını doldurarak EYT'li olacak 1.8 milyon insanımız da bu düzenlemeden yararlanabilecek. Ayrıca bu düzenlemeden yararlanacak kardeşlerimiz istedikleri zaman yeniden iş gücü piyasasına dönebilecek. Meclis Grup Başkan Vekilimiz Erhan Usta kardeşim ve ekibi bu mağduriyeti gidermek için EYT'li kardeşlerimizle yakın bir biçimde çalıştı. Yani bu çalışma beraber yapıldı. Kendisine ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle İYİ Parti iktidarında el ele verip EYT sorununu tarihin tozlu raflarına kaldıracağız. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ayrıca bu
Gerçekten çok önemli. Meral Akşener'in açıklamaları hiçbir şekilde şart, formül olmadan 1.800.000 emeklilikte yaşa takılanı emekli edeceğiz ve bunun çalışmalarını Erhan Usta detaylı bir şekilde yaptı. Belki de bugüne kadar gerçekten de EYT ile ilgili yapılmış en kapsamlı açıklamaydı Sayın Meral Akşener'in yaptığı açıklama. Bana kalırsa çok çok dikkat çekici, çarpıcı ve önemliydi. İşte bu sözler tutulacak. Muhalefet bu sözlerini tutacak. Ben buna inanıyorum. Hem Cumhuriyet Halk Partisi hem İYİ Parti, yani Millet İttifakı EYT sorununu sorunsuz, formülsüz, şartsız bir şekilde sona erdirecek gibi görünüyor. Bütün gelişmeleri tabii ki takip edeceğiz sizin adınıza ve ETV Türkiye'de yayınlamaya devam edeceğiz. Yine çok özel röportajlar da gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Aynı zamanda bu çalışmaların detaylarını öğrenmek için de yine İYİ Parti ile irtibat halinde olup İYİ Parti'den belki de Erhan Usta'yla yakın bir zamanda bir röportaj gerçekleştireceğiz. O yüzden sizler de lütfen takipte kalın. ETV Türkiye'ye abone olmayı unutmayın. Katıl butonuyla bize katılın ve canlı yayınlarımızda hafta içi her gün saat 16.05'teki canlı yayınlarımızda süper sticker ve süper chatlerle bizi desteklemeyi unutmayın. Gelişmelerle biz yine sizlerle olacağız.